Rabbimiz Teala'nın bizlerden istediği en önemli ibadetlerden birisi neydi? Dua idi. Rabbimiz diyor ki, duanız olmasa size niye kıymet vereyim? Ne kıymetiniz olur? Demek ki insanın kıymeti duasıyla ortaya çıkıyor. İnsanın duası ne kadar güzelse kulluğu da o kadar güzel oluyordu. Rabbimiz başka ayet-i kerimelerde de buyurdu ki, dua edin size icabet edeyim. Ve Rabbimiz yine bildirdi, ben size şah damarınızdan daha yakınım. Dolayısıyla o bizim ihtiyaçlarımızı en iyi bilen ve o bizim ihtiyaçlarımızı karşılayan. Ve bizlere yine hitabında şöyle dedi, sadece bana dua edin, duanızı sadece bana yapın, benden başkasına dua eden adeta elini suya açıp da suya uzanamayan kimse gibi karşılığında hiçbir şey bulamayacak diye buyurdu. Muhterem cemaat, insanlar dünya işlerini iyi bilirler. Yani dünya işlerinin akılları güzel erer. İşte çiftçilikle uğraşan tarlasıyla nasıl ilgileneceğini bilir. Oto tamiri yapan işte arabanın hangi parçası nasıl tamir edilir bunları çok iyi bilir. Yani dünya işlerini insanlar bilirler. Akılları da erer, merakları da vardır ama ahiret işlerine gelince, kulluğun nasıl yapılacağına gelince işte insanlar burada hem çok fazla akıl yürütmezler, hem çok fazla meraklanmazlar, hem de meseleyi çok iyi bilme imkanları da yoktur. Bundan dolayı Rabbimiz Teala bizlere Fatiha suresinde şu duayı öğretti. İhdinas sıratal müstakim, bizi dost doğru yola ilet. Yani biz Rabbimizden Fatiha'da ne istiyoruz? Ey Rabbimiz bize kulluğu öğret. Sonraki ayette de şöyle diyoruz. Sıradallezîne en'amte aleyhim. Yani öyle bir yola ilet ki o yol senin nimet verdiklerinin yolu olsun. Gayril mağdub aleyhim veleddallin ve dalalete düşen ve sapıklığa uğrayanların yolu da olmasın ve senin gazap ettiğin kimselerin yolu da olmasın. Peki Rabbimiz Teala'nın nimet verdiği insanlar kimlerdir? En başta peygamberlerdir. Yani biz her Fatiha'da ey Rabbimiz bizleri peygamberlerin yoluna ilet diye duada bulunuyoruz. Ve hemen sonrasında da Elif, Lam, Mim'de Rabbimiz Teala bizim duamıza icabet ediyor. Diyor ki ey insanlık, size Kur'an-ı Kerim'i ben hidayet kaynağı olarak verdim. O Kur'an-ı Kerim içerisinde sizin ihtiyaç duyduğunuz her şey var. Her misali zikrettim diyor Rabbimiz başka ayet-i kerimelerde. Yani her misali zikrettim ne demek? Yani insanlar olarak sizin hangi durumunuz varsa, çiftçiysen veyahut da tüccarsan, anneysen, babaysan, öğretmensen, zulüm gören bir insansan veyahut da kralsan, hangi durumda olursan ol, senin için Kur'an-ı Kerim'de örnek olacak bir durum var. Kur'an'ı oku, sana örnek olacak olan durumu öğren, ona göre amel et. İşte bizim dualarımıza ilişkin olarak da Rabbimiz Teala Kur'an-ı Kerim'de bizlere çok örnekler vermiştir. İşte az önce dedik, dua mühim bir ibadet. Kulluğu da Rabbimiz Teala bize öğretecek. Öyleyse duayı nasıl yapacağımızı da Rabbimiz bize öğretecek muhterem cemaat.
İşte bundan dolayı da bizim ne yapmamız lazım? Kulluğu en güzel şekilde icra edebilmek için kendi durumumuzla ilgili duaları Kur'an-ı Kerim'den ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kendi ağzından çıkan dualardan öğrenip dualarımızı öyle güzelleştirmemiz lazım. Çünkü insan meramını nasıl ifade edeceğini çoğu zaman bilemez. Hani bazen insan bir durumu ifade etmeye çalışırken çoğu zaman kırıp döker. Mesela ne derler? Merdi Kıpti şecaat arz ederken sirkatin söylermiş. Yani Merdi Kıpti dediği hani Romanlar, Çingenelerden bahsediyor. Şecaat arz ederken yani cesaretinden bahsederken sirkatin söylermiş. Yani hırsızlığını ifade edermiş. Hani diyor ki ben çok cesur adamım, şöyle şöyle bir yerde şunu çaldım. Hani işte cahil insan ne yapıyor? Bir durumu ifade etmeye çalışırken suçunu ortaya koyuyor. İşte biz insanlar da cehaletimiz sebebiyle çoğu zaman nasıl dua edeceğimizi bilemeyiz ve yanlış şeyler isteyebiliriz ve yanlış sözlerle bunu ifade edebiliriz. Öyleyse muhterem cemaat, duamızın örneklerini de Kur'an'dan ve sünnetten öğrenmek bizler için faydalı olur. Onun için Rabbimiz Teala Kur'an-ı Kerim'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ağzından veyahut da başka peygamberlerin ağzından duaları bizlere ulaştırmıştır. Veyahut da bazı salih insanların dualarını Rabbimiz Teala bizlere öğretmiştir. Ve bizler de bunları farkında olmadan mesela namazlarımızda kullanıyoruz. Neyi söylüyoruz? Zaten Fatiha'nın kendisi büyük bir duadır muhterem cemaat. Fatiha büyük bir duadır. O duada biz Rabbimiz Teala'dan hidayet istiyoruz. Bizi dosdoğru yola iletmesini istiyoruz. Zaten dosdoğru yola ulaşan insan da ne yapmıştır? Tüm sıkıntılardan kurtulmuştur. Başka neler yapıyoruz? Mesela Kul a'udhu bi rabbil felak ve kul a'udhu bi rabbin nas. Bunlar da güzel dualardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki bu duaları öğrendikten sonra başka hiçbir duayla Rabbime sığınmadım. Yani Nas ve Felak duaları manevi sıkıntılarımıza derman olabilecek iki büyük duadır. Başka hangi dualar yapıyoruz mesela Kur'an-ı Kerim'den? Rabbimizin öğrettiği iki tane çok güzel dua var. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Ne diyoruz burada? Ey Rabbimiz bize dünyada iyilik ver. Bize dünyada güzellik ver, iyilik ver, hayır ver, huzur ver, ferah ver, ferahlık ver, saadet ver. Yani hasene. Ve fil ahireti haseneten, bize ahirette de iyilik ver. Ahirette de bizi selamette tut. Sıkıntıdan, dertten, beladan uzak eyle Rabbimiz. Ve gınne azâbennar, ve bizi ateş azabından koru diye Rabbimize dua ediyoruz. Bu Rabbimizin öğrettiği bir dua. Ve Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. İkinci yaptığımız dua, ey Rabbimiz bizleri bağışla.
Ve li valideyye, annem babam bağışla, velil müminine, tüm müminleri bağışla, yevme yekumul hesap, hesap gününde. Muhterem cemaat, işte namaz kılan bir insan ne yapmış oluyor? Hem Rabbinden namazını bitirdikten sonra, yani Rabbini tesbih ettikten sonra, onu işte tekbir ettikten sonra, yani ululadıktan sonra, onu tehlil ettikten sonra, yani onun tek ilah olduğunu zikrettikten sonra, secdesini, rükûsunu yaptıktan sonra ne yapıyor? Kulluğunu arz edini en sonunda dua makamına geçiyor ve orada Rabbinden dünyada ve ahirette iyilik istiyor. Ve anne babasını da bağışlamasını istiyor. Bunu yapan insanın ne yapmış oluyor? Hem dünyasını ahiretini kurtarmak için işler yaptı, anne babasına, tüm müminlere de dua etmiş oldu. Hani işte her sene devriyesinde İslam'dan uzak olan insanlar, İslam pek bilmeyen insanlar ne yapıyor? Annem babama Kur'an okutacağım. Peki namaz kılıyor musun? Kılmıyorum. Annen baban ne yapıyor? Senede bir sefer hatırlıyorsun. Annen baban senden 5 sefer, günde 5 vakit dua istiyor. Yok onu yapmayacağım, senede bir sefer dua edeceğim. Geliyor hocam işte babamın sene devriyesi Kur'an okuyalım. Bu yanlış bir uygulama. Asıl olan nedir? 5 vakit anneni babanı hatırlaman, 5 vakit anneni babana namazın arkasında dua etmendir. Rabbimiz Teala bize öğretmiş muhterem cemaat. Başka şeylere girmeye gerek yok yani. İnsan asıl yolu bilmeyince başka yollardan hedefe ulaşmaya çalışıyor ama sonuç hüsran muhterem cemaat. Şimdi o Rabbena atina ve Rabbena filli dualarını yaptıktan sonra yani derdimize, sıkıntımıza uygun duaları Kur'an'dan öğrenip gene o Rabbena filli'nin sonuna da söyleme imkanımız var. Mesela Rabbimiz Teala'dan hayırlı salih bir evlat istiyoruz. Yine Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz Teala bize ne öğretti? Rabbi cealni mukimes salati ve min zürriyeti Rabbena ve tekabbel dua. Ey Rabbim beni namaz kılanlardan kıl ve min zürriyeti, benim zürriyetimden de namaz kılanlardan kıl ve tekabbel dua. Ey Rabbimiz duamızı da kabul et. Veyahut da çocuğumuz yok. Rabbena heb lena min ezvacina ve zürriyatina kurrete a'yun ve cealna lil muttakine imama. İşte burada da Rabbimiz Teala'dan göz aydınlığı eşler ve çocuklar istiyoruz. Yani çocuğu olmayan kimse de veyahut evlenmek isteyen kimse de bu duayı öğrenip Rabbena filli'nin sonuna ilave ederse çok güzel bir şekilde Rabbine dua etmiş olur. Böyle böyle çok güzel dualar var. Mesela başka bir duada Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme. Ey Rabbimiz kalbimize kaydırma, kalbimizi kaydırma bizi hidayet ettikten sonra. Ve heb lena min ledunke rahme, katından da bize bir rahmet ver. Bize acı, yani bizim tüm dertlerimizi, sıkıntılarımızı çöz diye mesela yine çok güzel bir dua Kur'an-ı Kerim'de öğretilen dualardan muhterem cemaat.
Dua, tekrar edelim, çok mühim bir ibadettir. Duanın üzerinde çalışmak lazım. Öyle savsaklanacak bir durum değil. Mümin kulluğunu hayatı boyunca daha güzel yapmaya çalışır. Sürekli güzelleştirmeye çalışır. Bunun da en güzel yolu ilim öğrenmektir. Duamızı da öğrenmek icap eder. Güzel dua kitaplarından veyahut da işte Kur'an-ı Kerim'den veyahut da hadis kitaplarından muhterem cemaat. İşte Adem Aleyhisselam'ın duası. Tek tek peygamberlerin dualarından vaktimiz yettiğince gitmeye çalışalım. Rabbena zalemna enfusena ve illem tagfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Ey Rabbimiz, biz nefsimize, kendimize zulmettik. Eğer bizi bağışlamaz, bizi acımazsan mutlaka ziyan edenlerden oluruz. Adem Aleyhisselam ne yaptı? Yasak meyve ağacından yedi. Daha sonra Rabbimiz Teala Adem Aleyhisselam'ı ve Havva validemizi dünyaya indirdi. İşte onlara cennetteki ferahlıktan dünyadaki sebepler durumuna indirdi. Bu durumda Adem Aleyhisselam günahının farkında vardı ve Rabbinden bağışlanma istedi. Rabbimiz de bu duayı bizlere ulaştırıyor ki, ey insanlar, sizler de günah işlediğiniz zaman, pişmanlık duyduğunuz zaman Rabbinize bu sözlerle dua edin, Rabbiniz de size icabet etsin. Rabbena zalemna enfusena ve illem tagfir lena ve terhamna lenekunenne minel hasirin. Ey Rabbimiz, bizler muhakkak ki nefsimize zulmettik. Eğer sen bizi bağışlamazsan bizler zarara uğrayanlardan oluruz. Gerçekten de Rabbimiz bizi bağışlamazsa halimiz nice olur? Akıbetimiz muhakkak ki cehennem olur. Rabbim muhafaza buyursun. Yine büyük peygamberlerden Nuh Aleyhisselam'ın duası. Rabbi inni e'udhu bike en es'eleke ma leyse li bihi ilm ve illa tagfir li ve terhamni lenekunenne minel hasirin. Ey Rabbim, sana sığınırım. Neyden sana sığınırım? Bilmediğim şeyi istemekten sana sığınırım. Ve eğer sen beni bağışlamazsan ve bana merhamet etmezsen ben zarara uğrayanlardan olurum. Nuh Aleyhisselam bu duayı ne zaman yaptı? Oğlunun gemiye binmesini istedi. Sonra oğlu gemiye binmeyince Nuh Aleyhisselam Rabbimize yöneldi. Rabbim, oğlum benim ehlimdendir, ailemdendir, onu kurtar diye Rabbine niyazda bulundu. Rabbimiz cevap verdi. O senin ehlinden değil. O çünkü kafirlerden oldu. O kötü bir ameldir. Fasit bir ameldir diye Rabbimiz hitap etti. Yani bu duan yanlış ey Nuh dedi. O senin ailenden değil. Her ne kadar senin kanından da olsa Allah'a isyan ettiği için, inkar ettiği için, Allah'ı küfrettiği için o senin ailenden değil, onun için dua etme diye Nuh Aleyhisselam'a Rabbimiz vahyedince o da bu dua yaptı. Ey Rabbim, ben oğlumun bağışlanmasını istedim. Hani çok büyük bir günah işlemiş değil. Sadece oğlu için dua etti.
Oğlumu bağışlanmasını istedim ama o evet senin bildirdiğin gibi kafirlerdendir. Bilmeden bir iş yaptım. Rabbim beni bağışla. Sen beni bağışlamazsan ben zarara uğrayanlardan olurum. Başka bir yerde Nuh Aleyhisselam şöyle dua etti. Rabbin surni bimâ kezzebûn. Ey Rabbim, ben insanlara İslam'ı anlatıyorum, senin dinini anlatıyorum, sana davet ediyorum. Ama insanlar beni yalanlıyorlar. Ey Rabbim, insanların beni yalanlamasından, beni aşağılamasından, bana zulmetmesinden sana sığınırım diye Nuh Aleyhisselam'ın yine başka bir duası bize ulaştırılıyor. Peygamberlerin duaları bu şekilde devam ediyor muhterem cemaat. Yani çok peygamberin duası Kur'an-ı Kerim'de yer alıyor. İşte yine zikredelim. Rabbimiz Teala buyuruyor ki Kur'an'da biz her misali zikrettik. Yani sizin ne sıkıntılı durumunuz varsa hepsinin ilacını Kur'an-ı Kerim'de zikrettik. Öyleyse sizler size rehber olarak gönderdiğim Kur'an-ı Kerim'i açın, okuyun, bakın. Oradan halinize uygun duayı öğrenin ve namazlarınızda bu duayı yapın muhterem cemaat. Sizler de sıkıntılarınızla ilgili olarak bize gelirseniz hani hocam işte benim şöyle bir sıkıntım var, hangi duayı yapayım diye sorarsanız bizler de inşallah size yardımcı olmaya çalışırız. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin de çok güzel duaları var. Bu duaları da açalım, okuyalım, bakalım. Yani Resulullah Allah'tan ne istemiş? Ne istemiş? Nasıl istemiş? Hangi kelimelerle istemiş? Bunları öğrenelim. Bunlarla Rabbimize yönelelim ki muhterem cemaat duamız güzelleşti inşallah daha güzel icabet olur. Bazen ezberleyemeyebiliriz. Olsun. Hepimizin elinde telefonlar var, kitaplar var. Açarız, oralardan okur. O şekilde dua ederiz. Muhterem cemaat, Ramazan ayında iftar ve sahur vakti, iftardan önce ve sahurdan önceki yani sahurdaki vakitler kıymetli dua vakitleridir. Bunları da inşallah atlamayalım muhterem cemaat. Rabbimiz Teala Ramazanımızı mübarek kılsın. Bu ayda yapmış olduğumuz ibadetlerimizi kabul eylesin. Bu ayı bizim af olacağımız, cenneti kazanacağımız ay kılsın inşallah. Rabbimiz Teala bizleri şu cami saflarında bir araya getirdiği gibi inşallah cennette de bir araya getirsin. Rabbimiz Teala ahiretimizi ve dünyamızı güzel kılsın muhterem cemaat.